Merhaba. Şu anda yeni bir seriye başlıyorum. Daha çok motivasyon konuşmaları olan bir seri olacak. Ee, çünkü ben sürekli yoga yapıyorum, meditasyon yapıyorum. Sürekli kendimle ilgili çalışıyorum. Kendimde fark etmediğim, hiç yok sandığım ama var olan şeyleri buluyorum. Ve etrafımdaki insanlara da baktıkça bunları görmeye başladım. Herkesle böyle teker teker konuşmaya çalışıyorum. Yardım isteyenlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Ben de dedim ki belki burada da yardıma ihtiyacı olan insanlar vardır. Sizlere de yine yardımcı olmaya çalışacağım. Bir şeyleri fark etmenizi sağlamaya çalışacağım. Çünkü ben de zamanında çok böyle videolar izledim yani. Kendimle çok uğraştım. Kendimle çok gerçekten uğraştım ve belki sizin bu kadar uğraşmanıza gerek kalmadan bir şeyleri fark etmenize yardımcı olurum. Ee, teker teker böyle başlıklar altında konuşacağım. Bugün konuşmak istediğim konu kendini beğenmeme. Ee, ilk önce şunu söylemek istiyorum. Herkes sanıyor ki sadece ben kendimi beğenmiyorum. Hani ben Melis'im ve kendimi beğenmiyorum. Ayşe, Fatma, herkes kendini çok beğeniyor zannediyoruz. Ama gel gelelim, herkes kendinde bir yönünü sevmiyor. Bunu kimse söylemiyor. Söylemediği zaman da biz sanıyoruz ki herkes kendisini çok beğeniyor. Sadece ben kötüyüm, ben çirkinim, ben güzel değilim, benim bacaklarım kalın, kollarım kalın, dişlerim yamuk, tırnaklarım kötü, parmaklarım kötü. Herkes sanıyor ki sadece bende var. Ama ben sana gelip söylemesem, ben saçlarımı sevmiyorum desem, sen benim saçlarımı sevip sevmediğimi bilmeyeceksin. İlk başta şunu söylemek istiyorum size. Eğer bir yerinizi beğenmiyorsanız bunu dillendirmeyi bırakın. Mesela saçlarınızı sevmiyorsanız saçlarım kötü, saçlarım kötü deyip durmayın. Çünkü e, enerjiye tabii ki inanıyorum. Neyi söylersen onu çekeceğine tabii ki inanıyorum. Ama bu enerjiyle alakası olmayan bir şey. Şöyle düşünün. Sürekli birisi size gelip ben çirkinim, saçım çok çirkin, saçım çok çirkin, saçım çok çirkin derse siz onun gerçekten saçının çirkin olduğunu düşünmeye başlarsınız. Şöyle bir örnek vereceğim. Benim bir arkadaşım vardı. Ee, bana gelip e, benim bacaklarım çok kalın, bacaklarım çok kalın deyip duruyordu. Bunu söylemeden önce ben hiç onun bacaklarının kalın olduğunu da düşünmüyordum. Dikkatimi de çekmemişti bacakları. O kadar çok söyledi ki, o kadar çok benim bacaklarım çok kalın, bacaklarım çok kalın deyip durdu. Artık ona baktığımda sadece kalın bacaklar görüyordum. Demem o ki siz kötü olan şeyinizi dillendirmeye devam ettikçe bu insanlar tarafından kabul edilecek. Yani bir arkadaşım kollarım çok kalın, kollarım çok kalın. Ya ben senin kollarına dikkat etmiyorum. Ama o benim kollarım çok kalın dedikçe artık kollarını kalın görmeye başlıyordum. Sizden ilk isteğim, lütfen beğenmediğiniz yerlerinizi söylemeyi bırakın.
Ve şunu yapmaya başlayın. Saçımı sevmiyorum yerine saçımı çok seviyorum demeye başlayın. Bacaklarım çok kalın demek yerine bacaklarım incelmeye başladı, artık bacaklarımdan memnunum demeye başlayın. Bunu yine enerji için söylüyorum. Tabii ki inanıyorum ama enerji için söylemiyorum. Gerçekten göreceksiniz ki siz insanlara bunu söylemeye başladığınızda işte bacaklarım incelmeye başladı, kollarım incelmeye başladı, saçlarımı çok seviyorum dediğinizde kimse sizin saçlarınıza bakıp kötü bir saç görmeyecek. Siz ne söylerseniz ona dönüşmeye başlayacaksınız, emin olun. Ve kendi kendinize de bunu söylediğinizde gerçekten kendinizi de artık beğenmeye başlayacaksınız. Şunu mesela başınıza gelmiştir illa ki, bazen bir yalan söylüyorum birisine ve yalanı o kadar inanarak <laughs> söylüyorum, gerçeğini unutuyorum ve ileride de insanlara anlatırken yalanımı anlatıyorum. Ama ben buna inanmışım. Yani demek istediğim, siz yalan söyleyin güzelim deyip yalan söyleyin demiyorum. Ama siz ne söylerseniz kendiniz bile ona inanıyorken etrafında ona inanacağına <laughs> inanın, tamam mı? O yüzden siz çok güzelsiniz ve çok güzelim demeye devam edin. Sakın ha çirkinim demeyin, tamam mı? Ve şuna da değineyim. Şimdi bazen az önce de bahsettim ya, bir arkadaşım geldi bacaklarım çok kalın dedi ama ben hiç dikkat etmemiştim. Hele kollarım kalın dedi. Kollara ben hayatımda hiç dikkat bile etmem. O söyledikten sonra ben oralara dikkat etmeye başladım. İnsanlar genel olarak şunu yapıyorlar. Kendilerinde hoşlarına gitmeyen yerlerine etrafında da dikkat ediyorlar. Yani demek istediğim, kollarım kalın diyen arkadaşım benim de kollarıma bakıyor. Senin de kollarına bakıyor. İşte Ayşe'nin, Fatma'nın, herkesin kollarına dikkat ediyor. İnce mi kalın mı? Çünkü bu onun için önemli. Bu onun kusuru olarak düşünüyor. Ben hayatımda hiç kollarımın kalın veya ince mi olduğunu düşünmemiştim bile. O bana ince diyene kadar hani. O yüzden birisi gelip size şunu söylerse, e, bacakların çok kalınmış, ay saçların çok çirkin, burnun çok kötü. Bunları söylerse anlayın ki bu sizinle ilgili bir problem değil. Karşıdaki kendinde bunu beğenmiyor ve buna dikkat ediyor. Ben de mesela eskiden e, tel taktım ben. Dişlerim yamuktu. Bu o zamandan gelen bir alışkanlık. Hani insanların dişlerine sürekli bakıyorum. Mesela benim için ilk bakışta hep ağzı, hep dişleri önemli insanların. Hani ilk düşündüğümde direkt dişleri aklıma geliyor. Çünkü benim de dişlerimde bir problem vardı. Tel takmadan önce yamuktu ve gerçekten kafamı oraya çok takıyordum. Ve hala daha ilk gördüğüm şey dişler. Ne kolları, ne bacakları, ne zayıflığı, ne şişmanlığı, ne burnunun kemerli olması. Benim için dişler. Neden? Benim yaram orada. Benim sıkıntım orada. Anladınız mı? Yani insanların size ne dediğini o kadar çok da umursamayın. Onlar size aslında kendi sorunlarını gösteriyorlar. Bunu görün ve böyle görmeye başladığınızda hiç de sıkıntı olmayacak. Çünkü bir insanın kendini beğenmiyor olmasının ilk sebebi Etraf. Kimse aynanın karşısına geçip de şunu demez. Öf, ne kadar çirkinim ya, tipe bak. Niye bunu diyesin ki? Niye bu insan kendine bunu desin ki yani? Ama etraf geliyor. Aa işte saçlarım şöyle güzel. Aa burnum böyle kalkık. İşte cildim parlıyor. İşte belim çok ince. İşte popom çok güzel. Bunları söylüyor. Gidip aynanın karşısına bakıyorsun. Diyorsun ki burnum da kemerliymiş. Ay cildim çok kötü. Saçlarım çok bakımsız, yıpranmış. Belim kalın. Sana insanlar güzel yerlerini, hoş yerlerini, dikkat çekmek istedikleri yerlerini gösterdikleri için sen de kendinde bunlara bakıp onların söylediklerini bulamadığında çirkin olduğunu düşünüyorsun. Mesela şu anda kendine şu soruyu sor. Ben neye dikkat ediyorum? Kendimde neye dikkat ediyorum? Az önce ben dedim ya, dişlerime dikkat ediyorum veya etrafındaki insanların dişlerine dikkat ediyorum. Veya aynanın karşısına geçtiğinde nereni kötü buluyorsun? Kaşlarını kötü buluyor olabilirsin. Alnın geniş diye olabilirsin, alnım dar diye olabilirsin. Çenem kötü diye olabilirsin. Yani milyon tane şey var. İnanamazsınız, parmaklarını takan insanlar var. Şu an bunu izliyordur eminim. Hani hiç düşünmeyeceğiniz şeyleri takan insanlar var. Kendine bak, aynanın karşısına geç şu anda bak. Ben neye dikkat ediyorum? Neremi çirkin buluyorum? Örnek veriyorum, işte gözlerimi çirkin buluyorum diyorsun diye. Gözlerimi neden çirkin buluyorum? Bunu düşün. Aynanın karşısına geçip baktığımda çirkin bir göz gördüğün için mi çirkin buluyorsun? Yoksa Ayşe'nin, Fatma'nın, işte Hayriye'nin gözleri seninkinden daha güzel olduğunu düşündüğün için mi? Veya Ayşe, Fatma gelip sana ne kadar çirkin gözlerin var dediği için mi? Bunun algısını yarattığı için mi? Emin olun şu anda hissettiğimiz çoğu şey bize başkalarının söylemeleriyle, dayatmalarıyla, çocukluğumuzdan beri gelen şeylerle alakalı. Hepimizin beğendiği şey işte mavi gözlü olsun, sarışın olsun, uzun boylu, uzun bacaklı, ince belli. Bunlar biz mi istedik acaba güzel olmasını? Bize bunlar öğretildi. Şu zamana kadar hep güzeller bu yönde seçildi. Çok önemli bir tavsiye daha veriyorum. Evde uyandığında, şu anda hepimiz genel olarak evdeyiz. Uyandığında pijamalarından kurtul. Çıkar pijamalarını git. Kot pantolon da giyebilirsin, tayt giyebilirsin. Yani dışarıya çıkıyormuşsun gibi güzel güzel giyin ve kendini böyle güzel görmeye alış. Hiç kimse çünkü o sabah ilk uyandığı haliyle aynaya bakıp of ne kadar muhteşem bir yüzüm var demiyor yani. Kendini zaten beğenmiyorsan ve sürekli o bakımsız ve ev haliyle kendini aynada görmeye devam edersen kendini beğenmemeye de devam edeceksin. Ama kendini güzel görmeye alıştığında güzel olduğuna da inanıyorsun ve güzelliğine de alışıyorsun. Çünkü en önemlisi zaten senin kendini güzel görmen. Ve çok önemli bir püf nokta söylüyorum. Bunu söylediğim için belki bana deli diyebilirsiniz. Biraz değişik gelebilir. Bunu yıllar önce yabancı bir yazardan okumuştum.
Ee, aynanın karşısına geçiyorsunuz ve diyorsunuz ki seni çok seviyorum. <laughs> Değişik geliyor. İnsan ilk aynanın karşısına geçip bunu söylediğinde kendinden utanıyorsun. Niye böyle bir şey yaptı, yapıyorum falan diyorsun. Ama aynanın karşısına geç ve de ki ben mesela Melis seni çok seviyorum. Emin olun bunu demeye başladıkça hem kendinize olan sevginiz artıyor, hem etrafınızda size gelen insanlar gerçekten sizi sevmeye başlıyor. Çünkü sevilmek çok güzel ama hepimiz şuna alışmışız. Ben çirkinim, beni sevmezler. İşte benim bacaklarım kalın, beni sevmezler. Belim kalın, beni sevmezler. Hiç böyle bir şey yok. Sen ilk önce kendini seveceksin ki herkes seni sevsin. Bunu lütfen yapın. Aynanın karşısına geçtik. Ben çok güzelim. Çok güzelim. Melis seni çok seviyorum. <laughs> Anladınız mı? Bunları yapın. Bunlar şu anda size komik geliyor olabilir. Ne diyor bu kız diyor olabilirsiniz. Ama aynanın karşısına geçin ve bunları yapın. Kendinizdeki değişimi göreceksiniz zaten. Ve herkesin hayatında şöyle birileri olmuştur eminim. Baktığında çok çirkin. Yani bana göre. Benim de çirkin bulduğum insanlar var. Ben de burada hani sen güzelsin, şeysin bahsediyorum ama herkesin zevki farklı. Ben herkesi beğenemem. Herkes beni beğenemez. Herkes benim beğendiğimi de beğenemez. Hani o yüzden bu diyorum ya, o yüzden hiç kimsenin ne dediği umurunuzda olmasın. Herkesin zevki bambaşka. Herkes bambaşka insanlar. O yüzden benim de çirkin bulduğum insanlar var. Bakıyorum böyle. Kız çok çirkin. Ama bir, bir şeyi var. Kız bana çirkin gelmiyor. Eminim sizin de etrafınızda vardır. Veya bakıyorum çok yakışıklı bir çocukla beraber ama kız çok çirkin. Böyle diyorum ki bu çocuk, bu, bu kızla hani ne alaka, nasıl yani diyorum. Ama bu kız kendini o kadar güzel görüyor, o kadar güzel olduğuna inanıyor ki etrafındaki insanlar da onu güzel görmeye başlıyor. Yani eminim şu anda aklınıza bir isim gelmiştir. Eminim bundan ya. Bakıyorsun kızın hiçbir numarası yok, hiçbir şey yok ama bana bile güzel geliyor. Tek tek baktığımda böyle diyorum ki çirkin aslında ama güzel. Neden güzel? Çünkü bu kız kendini güzel görüyor. Bu kız sana kendini güzel gösteriyor. Sana gelip güzel olduğunu hissettiriyor. Gelip sana dese ki çok çirkinim ya, boyum kısa, işte şöyleyim böyleyim. Var, eminim var, hayatınızda var böyle insanlar. Ama kendini güzel hissediyor, güzel hissettiriyor sana. O yüzden lütfen rica ediyorum, çirkin bulduğunuz yerlerinizi söylemeyin, konuşmayın, dillendirmeyin. Tam tersi beğendiğiniz yerlerinizden konuşun. Beğenmediğiniz yerlerinizi de beğeniyormuş gibi davranın. Beğeniyormuş gibi anlatın. Zaten bir yerden sonra beğenmeye başlayacaksınız. Ve şunu da artık yapalım, lütfen yapalım. Kilo vermek istiyorsun, kilondan rahatsızsın. Ama bunun için bir şey yapmıyorsun, çabalamıyorsun, diyet yapmıyorsun. Çikolata tatlı yemeye devam ediyorsun.
Ama bunu yapmayın. Saçını beğenmiyorsun, saçın yıprandığını düşünüyorsun, saçına bakım yapmıyorsun. E o zaman o saç öyle kalmaya devam eder. Rica ediyorum, rica ediyorum. Beğenmediğiniz yerinizi güzelleştirebilirsiniz. Gözünü beğenmiyorsan makyaj yap, makyajla düzelt. Göz altlarım mor diyorsan kapatıcı sür, düzelt. Sivilcelerim var diyorsan ilaç kullan, düzelt. Her şeyin bir çözümü var. Her şeyin her şekilde bir çözümü var. En kötü estetik var. Beğenmediğin şeyini düzeltebilirsin. En önemli şey aynaya baktığında kendini güzel buluyor olman. Diyorum ya, makyaj yapın ve evde dolaşın yani. Çünkü aynaya baktığında kendini güzel gördüğünde kendini iyi hissedeceksin ve etrafa da bunu yayacaksın zaten. Ben güzelim. Anladınız mı? Kolların kalın geliyorsa spor yap, incelt. Bacakların kalın geliyorsa spor yap, incelt. Bu insanlar da böyle sihir yapıldı, aa tamam bunun bacakları inceldi gibi bir durum yok. Çalışıyorsun, çabalıyorsun, yemiyorsun. Hani lütfen rica ediyorum bunu görün. Yaparsınız, yapabilirsiniz, yapacaksınız. Sadece bunu kabullenin, rica ediyorum. Kendinize düşman gibi bakmayın. Kendinizden başka hiçbir şeyiniz yok. Aileniz, arkadaşlarınız, her şey sizinle. Ama gece yatağa başınızı koyduğunuzda veya birisi konuşurken içinizden konuştuğunuzda sizi kimse duymuyor. Sizi sizden başka kimse duymuyor. En yakın arkadaşınız yine kendiniz olun. Aynaya baktığınızda kendinizi sevin. Kar- düşünsenize arkadaşınız geliyor karşınıza ve onu beğenmiyorsunuz. Bunu bile dillendirmiyorsunuz değil mi? Demiyorsunuz ona. Öf ne kadar çirkin olmuşsun hani işte hani ne olsun İpek olsun. İpek ne kadar çirkin olmuşsun. Ay saçların ne kadar kötü. Burnun kemerli, uf göz altların mosmor demiyorsunuz değil mi İpek karşınıza geldiğinde? Neden aynanın karşısına geçtiğinizde bunu yapıyorsunuz? Niye kendinize bunu yapıyorsunuz? İpek sizin yanınıza şu şekilde gelebilir. Çok kötüyüm ya. Üf, göz altlarım mosmor. Baksana sivilcelerim çıktı. Çok yorgunum, bitkinim, çok çirkinim diye olabilir. Ne diyorsunuz İpek? Evet çok çirkin görünüyorsun. Uy mı diyorsunuz? Hayır. Bunu yaparsanız İpek'in iyice morali bozulacak değil mi? İpek'e diyorsunuz ki hayır ya hiç de öyle görünmüyorsun bence. Bir tık yorgunsun ama o kadar da değil. Bence güzelleşiyorsun. Bence güzel görünüyorsun. Hepimiz yapıyoruz bunu. E, etrafa bu kadar şefkatle davranırken kendinize niye bu kadar kötü davranıyorsunuz? İlk önce kendinize en iyi davranacaksınız. Kendinize aynaya baktığınızda biraz yorgun görünüyorsun ama yine çok güzelsin. Çok güzelim deyin ya. Çok güzelim deyin. Bu çok önemli bir şey. Ben sürekli söylüyorum. <laughs> Arkadaşlarım bıktı artık benden. Bana sürekli sen övme de biraz biz seni övelim diyorlar. Övmeyin ya, siz övmeyin. Ben kendimi överim. Ben beğeniyorum zaten. Hani siz çirkin deseniz de ben beğeneceğim. Güzel deseniz de ben beğeneceğim. Bu seviyeye gelmek çok önemli. Tamam mı? Çünkü bazen Şöyle söyleyeyim. Son cümlelerimi söylüyorum artık. Bazen geliyorum işte bir şu kazaktan bahsedeyim mesela. Alıyorum. Bunu aldım. Çok beğenerek aldım. Aşırı sevdim. Çok yakıştırdım. Birisi gelip bana diyor ki hmm, Melis ya bence çok da güzel değil. Hani beğenmiyor kazağı. Normal şartlarda modu düşer insanın. Aa çirkin mi ya falan. Ben diyorum ki ben beğendim. Ben çok aynaya baktığımda çok beğeniyorum yani bu. Sonra gidip aynı kazağı alıyorlar. Bakın bu fikstir. Hep oldu. Bir kere gözlük almıştım. Gözlüğü <laughs> aldığım zaman herkes bana bu ne çok kötü ya ıy, ıy falan dedi. Güneş gözlüğü. Sonra iki arkadaşım gidip aynısını aldı. <laughs> Hani bunu şeyden dolayı söylemiyorum. Hani aa, onlar bu kötülediler gidip aldılar değil. Onlar ilk beğenmediler gerçekten. Sonra ben taktım. Ben beğenerek takmaya devam ettim. Ben beğendikçe onlar da beğenmeye başladı. Ve gidip kendilerini alacak kadar beğenmeye başladılar. O yüzden her şeyiniz güzel. Siz çok güzelsiniz. Her şeyi mükemmel diye dolaşın etrafta. Çünkü her şeyiniz mükemmel. <laughs> Size bir alıştırma. Ee, bu hani her hafta bir video atacağım motivasyon konuşmalarıyla ilgili. Bu hafta ve her hafta bir alıştırma da vereceğim. Alışın diye bu konuya. Bu haftaki alıştırmanızı aslında söyledim. Her gün aynanın karşısına geçip Melis, seni çok seviyorum. Yani isminizi söyleyip seni çok seviyorum deyin. Aynayla, aynaya her baktığınızda bunu söyleyebilirsiniz ama mutlaka her gün uyandığınızda olabilir, uyumaya giderken olabilir. Kendinizi gördükçe seni çok seviyorum deyin. Bir hafta boyunca lütfen bunu yapın ve buna alışın. Bu sizden ricam. Ah, bu seriye devam edeceğim. Böyle motivasyon konuşmaları yapmaya devam edeceğim. Çünkü ben çok izledim. Bana çok iyi geldi. Ben de birilerine iyi gelirsem çok mutlu olurum. Konulara tek tek giriş yapacağım zaten. Onları bir playlist de yaparım ileride. O şekilde de bulabilirsiniz. Sizleri çok öpüyorum. Bir de şunu söylemeden geçemeyeceğim. Kuzenim Elia hastanede şu anda. Videoyu izlediğini biliyorum. Seni çok seviyorum. Umarım bir an önce iyileşirsin, yanımıza gelirsin. Seni çok seviyoruz. Bay bay. Bunu da eklemiş olayım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.